Evet arkadaşlar, 7535HS işlemcileri Ryzen 5 RTX 4050 ekran kartlı Nitro 16 modeli ofisime ulaştı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kutu açılışını yapıyorum şu an. Teknorya.com.tr adresini de buraya göstermişler. Teknorya'dan aldım. Bu laptopu önce kutusundan bir çıkaralım. Bir bakalım nesi var nesi yok. Bayağı güzel, bence güzel paketlemişler. Bu çıt çıtlı poşetleri güzel kullanmışlar. Şuradan bir fatura mı çıkıyor? Evet, faturası çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şurada herhangi bir sıkıntı yok. Ben bu konularda bayağı şanslı bir insanım galiba arkadaşlar. Bana hep böyle kapalı kutu, sıfır, sıkıntısız ürün denk geliyor. Hani bazı arkadaşlardan şeyi duyuyorum. Ya bana açık geldi ürün falan diye. Gördüğüm kadarıyla güvenlik kilidi açılmamış. Yani güvenlik etiketini ilk kez ben yırtıyorum. Burada bir tane daha böyle bir garanti belgesi gibi bir şey var. Arena'dan temin etmişler. Arena'nın garanti belgesi. Bunu da şöyle kenara atıyorum. Onları toparlayacağım. Adaptörümüzün boyutuna bir bakalım. Şöyle normal bir kablo. 3 pinli klasik bilgisayar PSU'larında, güç kaynaklarında gördüğümüz en sevdiğim makul boyutlarda bir adaptör arkadaşlar. Light On markasının 230 wattlık adaptörü. Yani Dell'in inanılmaz büyük boyutlu adaptörünü gördükten sonra bu adaptör nimettir bence. Kutuda başka bir şey yok. Adaptör kutusu bu kadar. Çok korunaklı bir sünger içinde geliyor. Bu Acer'ın bütün laptoplarında böyle. Bizlere Tayvanlardan, Çinlerden geldiği için bu ürün. Kutunun içinde başka bir şey yok. Bunu kenara alalım. Ya da şöyle kalsın. Şuradan bir tane bir zarf çıkıyor. Bunu açmayacağım bile. Yani bu bir kullanma kılavuzu. Şuradan yine başka bir setup guide çıkıyor. Şuradan başka bir tane yine bir rehberimsi, bilgilendirmesi şeyler çıkıyor. Şunun içinde Planet 9 çıkartmaları falan var. Ben bu laptopu büyük ihtimalle satacağım için bunu hiç açmıyorum bile. Benim işime yarayacak bir şey yok. Bariz bir şekilde ilk kez ben açıyorum bu kutuyu. Kesinlikle hiçbir deformasyon, hiçbir iz, parmak izi vesaire hiçbir şey yok. Şöyle bir tasarım arkadaşlar. Bu arada bu metal mi ya? Çok ilginç. Çok soğuk. Herhalde kargoda durduğu için soğuk. Tek elle açılıyor mu testi yapalım. Tek elle açılıyor. Şöyle bir tela da çıkıyor. Bu klasiktir. Bu laptoplarda arkadaşlar ekranla klavye, siz bunu böyle kapattığınızda mesela çantanıza koydunuz ya, buraya baskı yaparsanız eğer klavye ekrana değiyor. Ekran panelinde izler çıkarıyor. O yüzden mümkün olduğunca şu teleyi atmayın. Bunu bunun arasına koyun arkadaşlar. Böyle kapatın çantanızda. Bu kadar özenli olacak insanlar var mıdır bilmiyorum. Bir noktadan sonra özenmiyor insan. Ben de özenmiyorum. Klavye falan gayet güzel gözüküyor. Klavyeyi şöyle kameraya doğru yaklaştırarak bir göstereyim.
Klavyesi gayet güzel gözüküyor. Bakalım gücü var mı? Bataryasında güç var mı? Bastım. Batarya boş arkadaşlar. Ekranımızda şurada WUXGA 165 Hz 3 ms Nvidia G-Sync yazıyor. Bu laptop 4050 model olsa da bunda 165 Hz 3 ms %100 sRGB 400 nit G-Sync IPS panel var. Şurada Advanced Optimus demiş. Liquid Metal Thermal Grease demiş. Yani sıvı metal uygulanmış geliyor. Turbo Up to Max Graphics Power demiş. Yani turbo modda maksimum grafik gücüne erişirsiniz demiş. Killer Wi-Fi demiş. USB 4 demiş. Full Function Type-C Connection demiş. HDMI 2.1 demiş. Şurada bir Ryzen 5, şurada bir GeForce RTX logoları var. Touchpad oldukça büyük ve geniş. Laptop güzel gözüküyor. Şuradan arkadan da bir bakalım. Arka tarafına bakalım. Oldukça geniş soğutma ızgaraları var. Yani şu kadar soğutma ızgarası var. Genel olarak güzel. Buna bir kurulum videosu çekmek lazım. Buna bir Windows 11 kurma videosu çekeceğim. Bakalım neler yaşayacağız. Onunla da birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.